Ozar Tarım olarak 3. tarlamıza da gübreye geldik. Allah'ın izniyle sağ salim atalım gübremizi. Havada çok güzel kararma başladı. Bu gece güzel bir yağmur, bereketli inşallah. Bezelyemiz güzel çıkmış. Otlar da çıkmaya başlamış. Yağmur sonunda da inşallah bir ot ilacı atarız. Abi kardeş ve Turgut kardeşim de arabada yardım ediyor. Sağ olsun. İşte konu komşu hep inşallah muvaffak olacağız. Yürü.
Yürü be, yürü, yürü.
Dönümüne 30 kilo gelecek şekilde yapıyoruz. Yani şu an 17 kilo falan geliyor ama devam ediyoruz. Çaprazlama atıyoruz, 30 kilo bir şekilde getireceğiz dönümüne. Hayırlısı. Hepinize selam ve saygılar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi gün, iyi akşamlar diyeyim.